Kader. Bak, geçen ayın sayısı. Ama olsun. Sonuçta bunları da alıp eskitmedik ya. Hadi gel beraber bakalım da kafan dağılsın. Bak şimdi baby, bunların hepsi son senenin trendi. Ay, baksana bu botlara bayıldım. Ya hemen giyip çıkmışsın gibi görünüyor ama olsun. Yıkılıyor.
Ya Meral! Bu mu senin dert ortağı olma anlayışın?
Ne var ya? Ben de üzüntümü böyle atıyorum. Ya sen beni anladın değil mi bebişim? Kader bak. Bu elbise çok yakışır sana. Ya Kader koruyucu anne bir şey aldıramadın mı? Onlara bakıp avuturdun kendini.
Ben onlardan hiçbir şey istemiyorum.
Ya kıyamam ben sana. Ya çok mu kötü davrandılar sana? Ya siz de hiçbir şey anlatmıyorsunuz ki.
Meral kızı rahat bırak da uyusun.
Meral! Vallahi elimde kalacaksın ya. Kızım karışma sen, anladın mı? Hiçbir şey yapma. Çünkü senin kafan basmıyor. Anlayamıyorsun böyle şeyleri. Sen git gez, dolan, kıyafetlere bak ama bize bulaşma.
İyi be. Sizin olayınız da beraber ağlamak. Başka bir şey bilmiyorsunuz zaten. Yazık.
Ya itiraf ederken bana sordun mu abicim?
Ya ne uzattın be kardeşim. Sayemde vicdanından yük kalktı lan işte, fena mı?
Benim bir rahatsızlığım yoktu. Hayır bir çıkarım olmadı ki. O gece kızlara iftira attık deyince kızlar minnet edip bana çıkma teklif mi etti? Yo.
Cenk.
Heh.
Böyle trip atmaya devam edeceksen birader dön geri. Ben kendim yaparım.
Tamam ya tamam. Ama bir şey soracağım. Sen kıza sürpriz yapacaksın anladık da. Ben niye geldim ki abicim mal gibi?
Arkadaşım değil misin lan? İşte yanımda ol, ne var?
Oğlum sokmazlar bizi yurda bu saatte.
Rahat ol, yurda girmeyeceğiz ha.
Ya ama biz bunları kullanmayı bilmiyoruz ki.
Ulan ne konuştun be arkadaş? Merak etme ben sordum öğrendim, bir şey yok, çok kolay.
Tamam.